Evet, bu sohbetin son maddesi 50. maddemiz. Kötülüğe karşı iyilik ile mukabele ederdi. Yani Efendimizin sünnetini kötülük yapan birine iyilikle karşılık veriyor. Yani cezasını verme değil. Hazreti Ebu Bekir Efendimiz'i Peygamber Efendimiz çok seviyor. Ve bu sahabeler arasında konuşuluyor. Ya hani ya niye böyle yani, onu daha bizden daha çok seviyor. Efendimiz bunu duyuyor. Birisini çağırıyor, soruyor. Birisi sana kötülük yapsa ne yaparsın? İyilikle mukabele ederim ya Resulallah. Bir daha kötülük yapsa yine iyilikle mukabele ederim. Bir daha kötülük yapsa diyor. Üçüncü de sahabe susuyor. Tamam diyor, otur. Bir başkasını çağırıyor, ona da soruyor. Aynı şeyleri söylüyor. Üçüncü de herkes susuyor artık yani aynı adam üçüncü. Hazreti Ebu Bekir Efendimiz'i çağırıyor. Ona soruyor. Biri sana kötülük yapsa iyilikle mukabele ederim ya Resulallah. Bir daha yine iyilikle. Bir daha ya Resulallah diyor, güzel ağzınızı yormayın. O bana kıyamete kadar kötülük yapsa ben ona kıyamete kadar iyilik yaparım. Efendimizin yüzü böyle ay gibi parlıyor. Öteki sahabeler de Hazreti Ebu Bekir'in büyüklüğünü böylece anlıyorlar. Herkes böyle başını önüne eğiyor, anlıyor yani. Niye onu sevdiğini. Niye onu seviyor? Doğrusunu yaptığı için ve kendi de böyle yaptığı için. İşte daha önce de bahsettik. Mekke'nin fethinde kendine en büyük kötülükleri yapanlara Peygamberimiz ne yapıyor? Bir kelime bile onların, yani siz ne kötü adamsınız, siz bana şöyle yaptınız böyle demiyor bak. Hepinizi affettim diyor. Affetmek büyüklükten yani. Efendimiz ne yapıyor? Her kötülük yapana iyilikle mukabele ediyor. Böylece Efendimizin güzel huylarından 50 tanesini anlatmaya, konuşmaya tekrar gayret etmiş olduk. Daha önce 50'ye kadar gelmemiştik evde. O da böylece bütünleşmiş oldu. İnşallah Allah Peygamber Efendimiz'i anlamayı, onun sünnetlerini en güzel şekilde yaşamayı hepimize nasip eylesin diye dua ediyoruz. Ramazanımız hayra kalsın.